Edirne'de ise İletişim Başkanlığı tarafından vatandaşlar bilgilendirildi. Türkiye'nin Yeşil Kalkınma Devrimi isimli kitap dağıtıldı.
Dalgıç polisler Dünya Çevre Günü'nde deniz temizliği yaptı. Denizden kilolarca çöp çıktı.
Atmazsan batmaz sloganı ile birlikte hem çevremizi hem denizi, denizimizi temiz tutmakla alakalı hem bilgilendirmeler yapıyoruz. Denizden çok daha fazla miktarda e, istenmeyen maddeler çıkıyordu. Şimdi bunun sayısı ciddi oranda da azaldı.
Dalgıç polisler Dünya Çevre Günü etkinlikleri kapsamında Tekirdağ sahilinde bir araya geldi. Marmara'nın derinliklerinden onlarca kilo çöp çıkarıldı. Yine Tekirdağ'da çocuklar tarafından sergi düzenlendi. Geri dönüşümün önemine dikkat çekildi.
Süleymanpaşa Belediyesi tarafından düzenlenen etkinliklerde özel çocukların yaptığı geri dönüşüm sergisi de var. Bu sergide şişelerden vazoya çevrilmiş ürünler de bulunuyor.
Edirne'de ise kent ormanında standlar açıldı. Çevreyle ilgili projeler sergilendi. İletişim Başkanlığı Edirne Bölge Müdürlüğü tarafından ön sözünü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kaleme aldığı Türkiye'nin Yeşil Kalkınma Devrimi isimli kitap dağıtıldı.
Isparta.